Sevgili izleyiciler, ava gidiyorduk ancak Büyükçekmece Gölü'nün yanından geçerken gölün halini gördük. Göl ortaya kadar çekilmiş. İnanılır gibi değil. Geçtiğimiz yıllarda böyle dört beş sene önce tekrar böyleydi. Ee, o zaman bir su gelmişti ama şimdi su gelse de bu dolacak hali yok. İstanbul'u uyarıyorum. Ee, lütfen su için e, tasarruf yapın. Arabalarınızı yıkayacaksanız yıkamayın. Kirli gezin ama İstanbul susuz kalacak. Gördüğünüz gibi bu göl ta beş yüz altı yüz metre içeri kaçtı. En orta yeri sekiz metre derinliğinde bir göldü bu. Lütfen tasarruf yapalım.
Av çetin av. Az önce ayçiçeğin içindeydik. Ancak e, kuş ters geçiyor diye e, güneşi karşımıza aldık ama yapacak bir şey yok. E, yer değiştik. Az önce Mehmet ilk kuşu vurdu. Ama kuş çok seyrek. Şu saate kadar çalışması lazımdı. Saat neredeyse yediye geliyor. Dün akşam üzeri bir keşif yaptık. Bayağı kuş çalışıyordu. Ee, beklemeye devam ediyoruz. Hadi rastgele.
Abi şey, Yüksel abi üstünüzden geçiyor.
Evet geçti.
Avu Mehmet.
Arkaya geçti abi.
Geliyor size doğru.
Aa. Gel abi. Sağında. Hadi Ali abi. Hadi. Hadi.
Memnuniyetle ben.
Ali abi kuş düşürdü. Arıyor. Buldun mu? Ha, hadi hayırlı olsun Ali abi. Sefteyi yaptın.
Derya ortak mı? Balestik yapalım mı?
<laughs>
Derya bak ağacın altında.
Gördüm.
İkimizin üstüne geldi.
Ha. Hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Çetin amca. Aynı yerdesin değil mi?
Çetin sen mi attın? Çetin sen mi attın? Döndü. O, anlaşıldı tamam peki. Biri attı ama. Anlaşıldı tamam. Döndü mü?
Ee, yukarıda gitti abi geri. Tekrar aşağı döndü. Ağaçların üstünde. O da uzak. Tek bir tane geliyor abi bak karşıda. Bak görüyor musun? Direkt bize geliyor. Kımıldama bak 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 önümüzde bak. Önünde önünde. Havada.
Gördüm.
Derya abi arkanda.
Derya geliyor, dikkat.
Arkanda. Yapıştır abi. Gitti. Oğlum ne hoş geldin?
Hoş geldiniz lan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyorsunuz ya? Şşt, antrenmanda mısınız? Alo, düştü düştü. Bak düştü.
Her atılan tüfeğe korkuyorlar.
Bunlar abi.
Ha?
Kuşa mı atılıyor, köpek çağrılma mı atılıyor acaba bu sesler?
Kartal ama yüksek gidiyor ama bir şey.
Bak tahta.
Ne gidiyor?
Bak ağaçların üstünde.
Hı.
Ama uzak Ali abi. Uzak.
Şimdiye kadar kameramanlığı Yüksel yaptı. Şimdi ben onu çekiyorum. Rastgele Yüksel.
Rastgele abi. Kuş biraz zayıf ama.
Kuş biraz zayıf diyor Yüksel, doğru.
Avda yapıyor musunuz bari?
Ya yapmaya çalışıyor.
İyi hadi bakalım.
Bize gelen var bu.
Tüfekler patlamaya başladı.
Neredesin abi? Aa bak hep.
Solda solda solda. Gidiyor alo.
Su içinden gidiyor Ali abi ya. Bak şuradan giriyor, sonradan su içinden oraya çıkıyor. Geçelim mi karşıya, ne yapalım ya? Evet.
Görmediniz mi kuş önünüzden geçti?
Nerede?
Buradan geçti şöyle gitti ya.
Allah Allah. Evet. Söyle.
Görmedik biz.
Yok, buradaki adam yok. Oraya mı geçsek acaba?
Abi abi çıktı mı yukarı doğru?
Ha, Ali abi.
Ha?
Arabasını atladı gitti.
Çok güzel. Çok hadi.
Al ha. Aldı o yarayı.
Bir baksana ona.
O adam arabaya bindi gitti. Av.
Avı diyorlar.
Kuş çalışmaya başladı ama.
Son kim attıysa ona doğru geliyor.
Nereden geliyor?
Derya attı demin. Sen attın, o saçma aldı.
Aldı o ya, yamuldu ya.
Gitti abi abi gitti.
Bir bakayım mı Ali abi?
Bir bak bakayım ona. O köşeyi geçince bak. Buldun mu?
Gir oradan, gir oradan, gir oradan.
Düşmüş olabilir o kuş. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört av sezonunun ilk günü ve bugün açılış yapmak için e, Kırklareli tarafındayız. E, kuş var ama çok seyrek, e, tadımlık. E, yani biz bu kadar kişiyiz, <laughs> üç tane e, kuş vurabildik, e, avlandı. E, dolayısıyla bugün biraz e, akşam üzerine de devam edeceğiz. En sağ baştan arkadaşlarım kendilerini bir tanısın.
Ben Agah.
Yüksel Çakır.
Göktürk Herkesi.
Ben de Ali Birerdinç, arkadaşımız.
Derya Güler.
Ben Çetin Atıcı. Çok kuraklık var. Gerçekten göletler falan kurumuş. Ama ben yine de bütün avcı arkadaşlarıma yeni av sezonu hayırlı olsun diyorum. Kazasız belasız bir av diliyorum. Hoşça kalın. Devam edeceğiz.
Üveyik göremedik. Nerelerde üveyik var?
Vallahi üvek sizi getirdim işte üvenin bol olduğu yere.
Burası.
Burası.
Adını da söyle.
Şükrü Ateş.
Şükrü bize e, bilgi vermişti üveyikle ilgili. Biz ama biz başka yere gittik. Onun inadına kuş bulamadık. Yarın burayı deneyeceğiz. Peki Şükrü, buralarda mı üveyik diyorsun?
Buralarda abi.
Bir anlat etrafta nasıl ayçiçeği var?
Burası
Şey, su.
ayçiçeği var, çok güzel.
Su.
Su da var. İki tarafta su da var. Burada göletimiz var. Burada dere yatağı var.
E, üveyik'in de en çok sevdiği şey e, e, evet.
Zaten üvek kuru ağaç var. Kuru ağaçları çok sever üvek.
Yüksel, yarın e, programı buraya ayarlarız. Burası da yasak bölge değil zaten.
Değil. Sabah
Peki.
Değil abi burası.
B planı buranın olsun abi.
Tamam, B planımız bu. Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel yer abi.
Yarına rastgele diyelim.
Tamam abi.
Hadi.
Rastgele abi.
<laughs> Hadi.
Sağ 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 sağ. Gidiyor abi. Çetin abi de attı. Oo bak tek abi. Abi sola geçiyor. Bakalım. Ağaçtan arasına daldılar abi.
Evet, kuş, kuş çalışıyor biraz.
Vay be. Evet. Hala bir kuş çalışıyor ama ağaçtan arasına dalınca atamadık abi.
Ağaca daldı, tamam.
Hadi.
Arkadan geldi abi o kuş ya.
Düştü mü?
Bak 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 ta nerede gidiyor. Ağaçların üstünde yine abi. O da arkadan geldi.
Arkamdan geldi ama düştü mü düşmedi mi anlamadım.
Yok geçti gitti.
Geçti mi?
Gitti gitti. Agah da uzak attı.
Bravo Göktürk.
Aferin.
Az önce atışlarda Göktürk çok uzak ama yani yapacak bir şey yok. Göktürk bir e, kuşa attı. Arkadaşları geçti ama Gök, Göktürk'ten geçemedi. Belki Derya attı, tam da bilemiyoruz ama cevap vermiyor Derya telsize. Ee, bir atış daha oldu ama kuş çalışıyor. Düşen kuşlar var. Tam netleştiremedik. Ee, av iyi gidiyor. Hadi rastgele.
Evet abi.
Koyunlar suya gidiyor. Selam.
Hoş geldiniz.
Ne haber, gel.
Bu sıcaklardan dolayı meraya biz geç çıkartıyoruz bu sene tabii.
Geç çıkartıyorsun sen.
Hatta aslında bazı birçok köylü arkadaşımız hiç çıkartmıyor meraya.
Anladım.
Biz de şey olsun diye böyle gezsinler, hareketsiz kalmasınlar diye öğleden sonra da meraya çıkartıyoruz.
İyi yapıyorsun.
E, akşam oldu, şimdi sulayıp kışlalarına kapatacağız tabii.
Oradan döneceksin. Adını soyadını da söyle.
Adım Serhat Korkmaz.
Ne?
Serhat Korkmaz.
Serhat Korkmaz. Peki Serhat, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olasın.
Hoş geldiniz bölgemize.
Sağ olasın, sağ olasın. Biz de üveyik için uğraşıyoruz. Bakalım tutturabilirsek ne hale.
Evet, ben de merak ettim, abiye söyledim. Var mı vurdunuz?
<laughs>
Dedi kampın orada.
Evet, bu arada çatırdı koptu. Tamam mı Mehmet? Mehmet, Mehmet.
A G abi atıyor abi, ben atmıyorum.
Agah tamam mı çocuğum?
A G abi atıyor, ben atmıyorum, bilmiyorum.
E ben de Agah'a soruyorum. Agah karavana herhalde konuşmuyorsun.
Onda telsiz yok.
Sende telsiz yokmuş, karavan olduğunu duydum. Gene de rastgele. Hadi görüşürüz.
Size de rastgele.
Eyvallah. Derya da e, beklemedeydi. Çobanla e, konuştuktan sonra bir de Derya'ya uğradık. Derya nasıl vaziyet, ne yaptın, attın mı?
Ya attım.
Ne attın? Şey, ne yaptın? Düş, düştü mü kuş?
Ee, yok hissetmedi bile.
Ha.
Hissetmedi bile.
Ama atış yaptın yani.
Bir, bir atış yaptım ama işte o kadar.
Ey bereket ver.
Ha, geçmedi, yok, çalışmıyor adam.
O kadar. Çalışmıyor değil mi?
Yok nedense.
Tek tük çalışıyor gibi sanki. Ha?
Ya işte ama zayıf yani, çok zayıf.
Ben de attım. Benimki de düşmedi.
Öyle mi? Ha.
Ha, yani bu kaderimiz aynı demek.
Muhtemelen.
Evet. Peki sana rastgele biz gene yerimizi alalım.
Alacağız.
E bir saat daha, bir saat daha buradayız.
Bekleyeceğiz mi daha? Öyle mi?
He.
Tamam.
Tamam.
Biraz karnım acıktı ama.
Hadi sen istersen e, karnını doyurabilirsin ama <laughs> bence doyurmasan iyi olur. Abi şunları seyretmek bile yeter.
Ya çok güzel.
Çok güzel. Hadi rastgele rastgele.
Hadi sana da rastgele.
Selam, rastgele götür.
Sağ ol Ali abi, hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Valla uğraşıyoruz Ali abi, var. Vurduk bir iki tane.
E, bereket versin.
Hı hı.
E, ama seyrek kuş galiba.
Seyrek, çok seyrek kuş.
Sabah avında bir şey yapamadık doğru düzgün.
Yok.
iki üç tane kuş vuruldu.
Evet, doğru, yapamadık.
E, şimdi de e, gene öyle kuş çalışıyor ama yüksek geçiyor, seyrek e, kuş e, tat vermiyor yani.
Çalışıyor. Evet. Şu an yani şunu söyleyeyim, umduğumuzu bulamadık.
Peki. Ha? Umduğumuzu bulamadık. Doğrusun, haklı söylüyorsun.
Evet.
Peki ne yapalım? Beklemedeyiz. Bir saat daha bekleyelim. Ondan sonra çekileceğiz kamp yerine. Hadi rastgele.
Tamam. Hadi rastgele, sağ ol.
Rastgele.
Aha iki tane geliyor Ali abi. Bak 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 Ali abi.
Gördüm.
Oo! Oo! Oo!
Avu avu.
Arkanda! Aga arkanda! Oo!
Çok güzel.
Önünde! Aa düştü!
Bravo, bravo düştü.
Biraz düştü, güzel.
Güzel. Rastgele yüksel.
Sağ ol abi. Bak biraz sonra gör.
Hadi bakalım.
Paketleri görürsün.
<laughs> Hep öyle diyoruz da.
<laughs> Hep civa, ama civa.
<laughs> Ya Çetin nasıl geçti ya? Ne yapıyorsun?
Ya bizim kuş var, kuş var ama çok hızlı geçiyor. Bir de o gölet bana biraz uzak olduğu için tabii ki uzak da olsa atıyorum. Uzak da olsa atıyorum ama maalesef karavana attık. Ama kuş geçiyor. Biraz sonra oynar gibime göre. Biraz daha pusuda bekleyeceğiz. Başka çare yok ama kuş geçiyor.
Hadi bakalım. Hadi.
Kuş geçiyor.
Hadi rastgele.
Yoksa şöyle aşağı mı insek acaba? Biraz daha. Ama bu sefer de
Dönecek mi o?
gitti.
Nereden çıktı o ya?
Vallahi nereden çıktı Ali abi?
Suyun üstünde diyor, yukarıda.
Ha. Hadi sen de. Sen de. Sen de. So sağında. Çok uzak ama ya.
Evet uzak.
Çok uzak abi, değmez.
Güzel geldi kuşlar ama yüksek ve şey e, fişekler çok pahalı kardeşim ya. Fişek pahalı. Ondan sonra vergi pahalı, pul pahalı, pahalı oğlu pahalı, avcılık pahalandı.
Gel abi o.
Avu avu.
Oldu galiba. Arkadaşlar, e, bugünkü av bitti. Yarına rastgele, yarına. Kamp yerine dönüyoruz.
Anons takip abi, anlaşıldı.
Hadi yarına rastgele.
Sevgili dostlar, bugün avımızın ikinci günü. Mera değiştik. Dün akşam pek kuş çalışmadı, az çalıştı. Mera değiştik. Ee, daha böyle e, kuruyla yeşil arası bir ayçiçeğin hemen altında beklemeye başladık. Sabah saat daha yedi olmadı. altı otuz beş, altı kırk gibi. Rastgele, rastgele bütün arkadaşlara. Ee, bugün bize bir de Ulaş diye bir arkadaş katıldı. Ee, Çetin hemen sağ ucumuzda. Agah'la Göktürk de kuru ağacın oralardalar. Bakalım ne yapacağız? Denk gelirse hemen. Hafif de rüzgar var. Güneş de yeni doğdu. Rastgele.
Tam aramızdan geçti. Sana daha yakın. Şey yapamadım. Sesini duyuramadım. Öyle oldu mu? Au diye bağır abi. Ben şey yaparım.
Şu içeri giriyor değil mi?
Hmm, bana bak. Tarafa sıyırıyor. Oraya geçiyor kuş.
He?
Oraya geçiyor abi. Evet arkadaş vurdu kuşu çok şahane be. Ha, bravo.
Bunlar da bizim iki günlük avlarımız. Burası kamp yaptığımız yer. Çadırlarımızı söktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlarla birlikte tertemiz yaptık burayı. Arkamızdan hem laf edilmesin hem de görüldüğü gibi tertemiz yaptık. Çevreci bir avcı grubuyuz biz. Çevreci.
Ali abi kendimize otu da temizledik burada.
Tebrikler. Tabii.
Güzel bir yer açtık. Bak pırıl pırıl. Bir tane çöp yok. Çöpleri bile aldık yani attık şeye çöpe.
Sevgili dostlar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört av sezonunun ilk avını e, sezonu açarak yaptık. E, Üveyik avındaydık. Kırklareli yakınlarındaydık. Çok güzel muhabbetlerimiz oldu. Çok güzel sohbetlerimiz oldu. Gece e, arkadaşlarla oturduk, dertleştik. İşte avdan sohbet ettik. Her bir şeyi yaptık ama kuş konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü kuş çok e, az. E, bazı yerlerde E, çok kuş vurulduğunu duydum. Onlar çünkü limit aşımı yapıyorlar. Limit aşımı yapılmadan biz avımızı yaptık. Çünkü hepimizin vurduğu kuş topu topu yedi tane. Dolayısıyla e, kuş az ama e, biz sezonu kazasız belasız aç, açmış olduk. Bu arada arkadaşları size tanıtmıştım ama bugün aramıza e, Ulaş diye bir arkadaşımız katıldı. E, onu da size tanıtmış olayım en sol başta. E, şimdi Agah'tan başlıyorum. Agah nasıl geçti av? Çok e, kısa kısa anlat hemen.
Ee, Ali abi kuş çok azdı. Ee, ama zevkliydi. Yine gördük. Atışlarımızı yaptık. Seninle muhabbetimiz çok güzeldi. Yemeğimiz, ortamımız çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz sana.
Sağ ol.
Ama kuş çok seyrekti. Ama yine de nasibimizi aldık. Güzel bir sezon oldu. Kazasız belasız herkese rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Göktürk söyle bakalım.
Abi öncelikle her şey için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, Yaban T V ailesine. Kuş tabii seyrekti. Zaman zaman bizi çok zorladı. Ee, zaman zaman yani e, yüksek ve hızlı uçuşlar yaptı. Umduğumuzu bulamadık. Ama eğlendik. yedi tane de kuşumuz oldu. <laughs> Yani daha kısmetimizi aldık. Ay, yeter abi.
O kadar da yeter diyorsun.
Yeter, yeter abi.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol Göktürk.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, bu arkadaşımız bizim e, aynı zamanda kameramanımız. E, daha doğrusu o kameramanlık yaparken beni çekiyor, ben kameramanlık yapıyorum, onu çekiyorum. Yüksel nasıldı?
Vallahi güzeldi. Karavana da boldu. <laughs> Çekimler inşallah iyi çıkmıştır.
<laughs>
Kadraja birkaç kuş sokmuşuktur herhalde.
Herhalde onları programı montajlarda e, göreceğiz.
Keyifli bir şey olur yani büyük ihtimalle tabii.
İyi peki.
Yani kazası belasız atlattık.
Eline sağlık Yüksel'cim.
Sağ ol abi senin.
Ee, Çetin söyle bakalım.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört av sezonu hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız devam etsin.
Sağ olasın. Ee, Ulaş, e, sen bizim bugün katıldın. Nasıl buldun bizim e, ekibi ve avı?
Evet. Ben teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, sizin sayenizde sezonu da açmış oldum.
<laughs> Eyvallah.
Ee, güzel ilgi, alaka müthiş.
<laughs> Eyvallah.
Ee, sizinle beraber olmak benim için çok keyifliydi. Güzel bir av oldu öncelikli olarak. Kazasız belasız.
Tabii en önemlisi o.
Ee, av biraz da bahane olmuş oldu yani sohbet, muhabbet.
Sohbet, muhabbet.
Aynen.
Bir de işte bu piknik havası gibi gayet güzel.
Aynen. Doğayı böyle bu şekilde yaşamak, bu ortamı paylaşmak en güzel olanı. Teşekkür ederim tekrardan.
Eyvallah, sağ olun. Evet sevgili dostlar. E, Rastgele Ali Birerdinç burada bitti. Gelecek Rastgele Ali Birerdinç'lerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.